Merhaba arkadaşlar, hepsi bir kanalından ben Oğuz. Bugün sizlerle beraber Minecraft ikinci bölüm çekiyoruz. Ee, dün en son nerede kalmıştık? Ee, dün en son burada evi yapmıştık filan. Camları tamamlamıştık. En son burada kalmıştık. Evet. Şimdi sizlerle beraber biraz madeni filan ineceğiz bugün. Tamam. Diğer videoda arkadaşlar biraz ses kayması filan olmuş. Biraz da kasmış video. Onu düzelttim bu bölüm. Test filan ettim. Şunları şöyle bir alalım. Güzel. Bir taş kazma yapacağız. İlk bunlarla <clears throat> olmuyor böyle. Böyle güzel. Ha, şimdi gidip şurada bir taş kazma yapalım. Hemen ekmekli taş kazmamızı yapalım. Evet. Taş kazma yapacağız. Çubuk yok. Şurada ekmekli şeyimizi alalım hemen. Güzel. Bu yeterli olur bundan sonra. Tamam. <clears throat> Şuradan hemen yapalım şunları. Tamam. Şunu bire al. Allah'ım yarabbim. bir, iki. Güzel. Şimdi gidelim o Ekmek T V madenini hemen alalım oradan. Kömürleri alalım. Dediğim gibi arkadaşlar diğer videoda ses kayması falan olmuş. Video kasmış. Kayıt programıyla alakalı. Onu düzelttim onu. Buraya inmek için yol yapmamız lazım. Şu topraklarla yapalım bir tane. Direkt suya da atlayabiliriz de aslında. Öyle mi yapsak? Öyle yapalım hani. Ben şey ekmek atlayışı yapıyoruz, evet. beş, on sekiz, üç. Oh yeah. Yani şuradan demirleri toplayalım. Güzel. Bunu az bir şey bir şey toplayıp hemen çıkacağım arkadaşlar. Çünkü şeyimiz yok da yatağımız yok. Ölürsek gideceğiz ta nerede doğacağız? Buralara fazla girmeyeceğim. Tamam, güzel. Şuradan hemen şöyle atayım.
Kaç demir var? altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki. Güzel. Acıkmışız ya. Çıkalım madenden artık. Şu an kısa bir maden oldu ama yapacak bir şey yok. Çıkmamız lazım. <clears throat> Ben çıkmazsak öleceğiz yoksa. Aç çıkmaktan. Evet. Şuradan. Önceki bölümde yaptığımız şey. Yani koy bunları. Oyuna keşke keşkül eklen, eklense ya. Aha, çok güzel. Oyuna keşke keşkül eklense de karakterimiz böyle keşkül salatası olsa böyle bize. Ben çıktıktan sonra tamam. Şimdi yemeğimiz yok. Mükemmeli de. Koşamayacağım, yemek arayacağım şimdi. Her yer köpek dolu. Yemek yemek Allah rızası için ya. Şu köpeklerden niye et çıkmıyor ki acaba? Bu ne lan? Bizimki değil değil ya. Bizim keşkül evde yatıyor. Hmm. Güzel. Tamam. Daha bir şey yok şu anda. Evi kaybedersek ağlayacağım. Lan. Bakın ya Rabbim, koskoca ormanda yemek yok ya. Bu gerçekte bu ormana biliyorsan her yerde yemek bulursun. Bu nedir ya? Rezalet. Bu nasıl bir oyun? Bozuk bu oyun. Oyunu bozmuşlar. Çiçek yiyemiyorsun şu an. Ser bu nedir ya? Çiçek ye çiçek, sağlıklı. Çiçek salatası. Evet, köpek yiyeceğiz yakında. Allah yeter artık, bir tane yemek koy önümüze artık. Bu nedir ya? Hah ol işte. Koyduğu yemeğe bak. Bu ne? Bu nasıl bir dünyadayız biz ya? Hı. Şunları yiyelim. Git bize bakıyor tip tip. Size evdeki keşfili besleyeceğim ben. Size yok. Ya geber işte Allah'ım ya. Yanlışlıkla köpeklere vurmayalım yoksa bize tecavüz edecekler. Şimdi baksana bak, parkurcu inek kardeşim benim be. Baban da mı parkurcu ya?
Ben bol bol toplayalım da. Ya var mıydı burada? Ve bir yerde koyun görmüştüm sanki ama. Artık kurtları artık koyun olarak görüyorum. Psikolojimi bozdu bu kurtlar. Kemik toplayalım, hepsini alıp K dokuz köpeği yapacağım. Onlar da yapacak sonra diğerlerini. Evet. İkisi birden mi kırıldı onların? Of course not here. Tamam. Şuradan bir, bir şey verin bize, bu ne ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Evi kaybettik galiba. Evet, gelmediğin yola işaret, geldiğin yola işaret koyuyorsan falan. Evet, çok güzel konuştuk. Geldiğimiz yola işaret koymadık, kayboldu işte galiba. Bakın yarabbim. Yollara ekmek kırıntısı atmak gerekiyordu işte. Atmadık biz. Şimdi evi ara dur. Bir acıkmasa şu adamda da. Oh yeah. Bu ne? Burası mı bizim evin olduğu yer? Aynen gelmişti eve. Şurada. Şunları pişirelim. Şu evi tamamlayıp büyütebiliriz belki. Aç şu kapıyı Veysel Efendi. Evet. Günlük şey bu. Günlük egzersiz bu. Her gün onunla yapacağız bunu. Bunu yapmazsak ekmek koyuyoruz yoksa. Ben nasıl alacağım? Gel buraya. Gelsene geri zekalı. Çık. Yürü. Bu ne ya? Çıksana şuradan. Gel. Allah belanı versin. Tipe bak ya. Ç- çarpılmış. Kapat şu kapıyı. Kötü sıkıştı. Oo. En sevdiğim köpek. Oh boy. Al lan, iki yıldır bakıp duruyorsun, al. Ya verdim mi ben? Ha şimdi verdim. Otur. Kalk şuradan. Yürü. De. Yürü. Yürü. Kal orada. Şunu alıp şey yapalım. Gidelim artık. Şu ekmek koyalım yollara. Şöyle. Bu belli olmaz sadece böyle. Şimdi arkadaşlar şu evi bir büyütelim. Taştan bir balta yapayım ben.
Ne böyle şey gibi. Nedir? Kerhane kulübesi gibi olmuş burası. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şöyle şu balkaban tarlasını yapacağız. Ondan sonra ekmek tarlası yapacağız. Ben şey yapacağım arkadaşlar, ileride şey yapmak istiyorum böyle. Ben tarla yapıp içine böyle keşkül tohumu falan atmak istiyorum. Var mı acaba onlardan? Oyuna eklenmişti galiba bir nokta on yamasıyla. Şunları hemen kır. Şu alt tarafı doldurmam gerekiyor. Yoksa ekmekli oluyoruz. Şunları kıralım buradan. Bunun her tarafı nereye gitsem bana bakıyor. Yakında bana tecavüz edecek bu köpek. Şunu aslında kırmaya gerek yok diyor. Neyse. Bak şimdi. Evet. Çok güzel bir alış şekli. Koyunlar fidana, fidanlar ağacı. Şöyle. Yani götüm kadar aslında. O sığmıyor ki içine. Kılıçla kazalım daha şey oluyor. Gerçekçi oluyor. Başka oyunun da serileri gelecek arkadaş dediğim gibi. Diğer önceki videoda da söylemiştim. PlayStation dört videoları falan gelecek işte iki üç ay sonra. Alacağız Allah'ın izniyle. PlayStation dört videoları falan gelecek. Şu köpeklere yetişeceğiz ileride. K dokuz köpeği yapacağız onları. İşte PlayStation dörtten yeni çıkan oyunların hepsi gelecek. İleride sizin istek oyunlarınızı da oynayacağız arkadaşlar. Ee, spor videoları gelecek. En yakın zamanda spor videosu gelir. Yarın bugün falan gelir. Onu Soner arkadaşımızla yapacağız. Şunları şöyle kıralım böyle. Oh yeah. Oh yeah. Biraz mikrofonu böyle yapasım geldi böyle tam ağzım içinde duruyor. Bu kadar yeter mi acaba? Şu taraftan da uzatalım. Sonra ekmek yiyelim. Beatbox yapmaya çalışan Oğuz'un hadi sonu. Ahoy.
Yine buradan böyle. Camlar çok güzel. Şey, toprak manzaralı. beş artı on sekiz ev. Oh yeah. Oh yeah. Yanlış yere koydum. Kafamı sıçayım. Şu toprağı kazmam gerekiyor. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Akşam oluyor, bizim yine yatağımız yok artık. Koyun yok ki dünyada. Koyunların hepsini yemişler. Yatak bulsam çok mutlu olacağım. İki saattir şunu da elle kazıyorum. Kürek yapayım artık. Bu nedir ya? Rezalet ya. Bu nasıl bir şeydi? Ben böyle bir şey görmedim. Ben doksan sekiz yaşında adamım ya. Hmm. Eskiden şu bunu seçip slot seçip direkt alırdı bunu. Niye şimdi elle sürüklememiz gerekiyor ya? Ya burası şey gibi oldu. Kör mimarların yaptığı yer gibi oldu. Şimdi nereye kadar kazmamız gerekiyor? Oo, çok güzel. Neyse. Orayı sonra kazacağız. Hani böyle. Ekmek T V'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ekmek. Bunları kırıyoruz değil mi? Ah, tamam. Köyünler filan. Birazdan kıçımızı öpecekler. Hazırlıklı değiliz tabii ki de. Her zaman olduğu gibi. Yine kürekle dalacağız. Kılıç kullanmıyoruz. Tam bu kadar yeter, daha neyini büyütelim işte ya. Ve şöyle yapalım. Tam en sevdiğim ev oldu. Güzel. Şimdi şuradan biraz ağaç kesmemiz gerekiyor. Havada uçan ağaçlar benim favorim arkadaşlar. Gerçekte bunu denedim. Oluyor. Tek yapmanız gereken ağacın bir kısmını kesmek. Bakın şimdi. Bunu gerçek ağaç farz edin arkadaşlar. Bunu kesiyorsunuz. Bunu da kesiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ağaç kafanıza düşmeden altında bu hareketleri yapabiliyorsunuz. Döşeme hareketlerini. Bunları kazıyoruz böyle. Evet. Ama yapraklarını kazarsanız bozuluyor. Hack bozuluyor. Olmuyor. Ayakta kalmıyor. Yaprakları durması lazım. Bak. Bu mesela kalın gövdeli bir ağaç. Mesela bu ağacın özel güçleri var. Kendini beş salise sonra kırıyor. Gördüğünüz gibi en sevdiğim ağaç.
Bu ağaçlar hep arkadaşlar böyle bizim en sevdiğimiz ağaçlar olmak için oyuna getirilmiş ağaçlar. Bak şimdi. Evet. En sevdiğim ekmek ağacı. Şu bal kabağından şey yapacağım. Keşkül tohumu üreteceğim arkadaşlar. Onu ekeceğim eve. Şu iki saattir orada ne yapıyor anlamıyorum. Bunları alalım, ekeriz, sonra tarla falan yaparız. Oh yeah. Şöyle yapalım. Böyle böyle böyle. Camlar orada kalacak ama bunu kırmayacağım. O bizim yan odanın manzarası olacak. O en sevdiğim manzaralı evlerden biri oluyor. Bak, kakao rengi ev. Oldu mu böyle? Fazla koymuşum biraz. İki blok galiba. Bir iki aynı. Neyse, onlar da yürümelik olsun. Daha güzel yürürüz. Böyle. Kaç, kaç dakika olmuş? on altı. Güzel. yirmi dakika yine çekeceğiz arkadaşlar. Klasik olarak. sekiz tane. Bu camlar burada kalacak arkadaşlar dediğim gibi. Onlar şaheserlerim. Ne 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 ne. Şunu keselim ya. Şuraya yol yapalım da. Şu madene uçmayalım biz bize şey. Geçerken görmeyiz, dikkatimizi alır, uçarız aşağı, orada şey oluruz. Kaynamış çorba oluruz. Düşsek buraya bok gibi yapışırız yere. Bırt diye ses çıkarırız orada. O kemik kırılma sesi beni tahrik ediyor zaten. En sevdiğim seslerden biri. Şimdi arkadaşlar bu evi yapmaya çalıştığımız için fazla sıkmamak için konuşmaya çalışıyorum. Ben konuşmayı yeni öğrendiğim için konuşmaya çalışıyorum o yüzden. Keşküllü evler hayatınıza renk katar. Benim de adım keşke Keşkül olsa, değiştireceğim ya. İsmini Keşkül yapacağım. Arkadaşlar oyuna shader pack de falan yapabilirim. Aslında shader pack güzel oluyor. Bitti mi? Tamam. Bu meşaleye kıçımızı sokacağız. Bitmemiş, orası var. Ve koridor gibi oldu ama. Şunu kıralım. Bunu içine torç koyup mu yapsak? Bundan şey yaparız, ileride yaparız onu. Şurayı keselim de. Doğayı bozmuşuz. Baksana da hep taşla toprak birbirine girmiş. Aman Allah'ım. Pıt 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 pıt. Hemen. Oo, hırlayan zombiler geldi hemen. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Şuradan aşağı. Ana, oradan aşağı düştü.
Kalk dayı, geçilmiyor kapıdan. Kapı bozuk.
Pıt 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 pıt. Ananı hilal şeklinde vurma tekniğiyle bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Aşağı ileri aşağı yukarı kare üçgen geri yaparsanız oluyor. Tam olarak böyle vurmanız gerekiyor mesela. Karşınızda bir ark şey var, yaratık var. Aşağı ileri aşağı geri yukarı üçgen. Bu. Bu ultra vuruş oluyor arkadaşlar. Alın hasarlı vuruyor. Evet, kaç dakika olmuş? on dokuz dakika. Şurayı bitirelim, keseriz videoyu. Bir dakika evimden
Ya wow
ederiz. Ladin ağacı tahtası. Bunlar böyle kalmamalı. Evet. Şöyle de koyalım. Dişi mi acaba? Bu dişi. Lan şuraya koyma, şuraya koy ha. Allah'ım ya. Burası bizim ekmek şeyimiz, teknemiz. Yine buraya. Şuraya koyalım da şu yakınlarda moblar spawn olmasın diye. Bak bu ağaçlar arkadaşlar kendini kendini yok etme özelliği var. O ağaçların özel gücü. Bunun da üstüne otururuz bunun. Ay, evet. Kalk sen öldür lan onu. Sen öldüreceksin. Gel benimle. Ben yumrukla vuracağım. Gel buraya. Tıfıl Süleyman. Vur. Saldır. Vur. Hır lan beni öldürüyor. Vur şunu. Öldür onu. Ayı ayı. Isır onu. Koçum benim be. Boşuna mı besliyoruz seni? Gel lan içeri. İçeri gel. Gel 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 gel. Keşkül aferin sana keşkül. Oh yeah. Tamam. Dilerseniz arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım. Ee, bir sonraki bölümden devam etmek üzere. Görüşürüz. İyi günler diliyorum.